Merhaba arkadaşlar, bir Albion videosuyla daha karşınızdayım. E, kanalımda Berkcan Aksu arkadaşımızın ve kendi kanalında yaptığım yoruma yorum atan e, Katana Enes arkadaşımızın tavsiyeleriyle Gathering yapmaya karar verdim. E, onların söyledikleri şu şekilde: Gathering'i tier'ını arttırmadığın sürece para getirmez dediler. Ve şu anki amacımız ne yaparsak yapalım Gathering'i arttırmak. Zaten bu Quick Learn puanlarını da hani kullanacak yer. Onun için de yine insanların tavsiyesi bunu sadece Gathering'de kullan. Diğer yerler zaten kendini bir şekilde kasıyor şeklinde söylediler. Biz de bunları Gathering'de kullanacağız. Gathering olarak da hem derinin normal materyallerden iki kat fazla para etmesinden dolayı hem de bana daha yapması daha keyifli geldiğinden dolayı Gathering'i arttıracağım. Bakın şunu arttıracağız. Çünkü bu arttıkça, sıfırdan yüze gittikçe biz şunları unlock yapabileceğiz. Bunu arttırınca dördünü kullanabileceğiz ve bunu hızlı arttırmaya koydum. <clears throat> Sonra bunu arttırdığımızda işte beşi kullanabileceğiz diye diye arttıra arttıra gideceğiz. Şimdi bir skinning yaptığımda şurada da göreceksiniz onu. Hani şuna mesela şöyle sağ tıkladığınızda onun ne olduğunu, düz tıklayınca da gidiyor herhalde. Ne olduğunu görebilirsiniz. Hani burada mesela ben Quick'i açtığım için bakın şunlar Quick almış. Bunları Quick almasın. Özellikle silahlar puan harcamasın. Şurada zaten sarı olarak gördükleriniz Quick almış demek. Bunu da niye otomatik veriyor ki? Ben sadece Gathering'in Quick almasını istiyorum. Gitmiş her şeyi otomatik vermiş. Evet, e, peki Gathering'i nerede yapacağız? Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Ben e, levelim düşük olduğu için mesela şu an e, üç bıçak kullanıyorum. Tier üç bıçak kullanıyorum. Tier üç bıçakla enhanced olmayan Tier dört derileri toplayabiliyorum. Ama çok yavaş. Hani hem süreden dolayı hem pratiklikten dolayı daha çok ikiye yöneliyordum. Yani ikiyi çok hızlı topluyordu. Ama hadi üç toplayalım dedim. Bakın onda da Bridgewatch'un hemen yanındaki şehir haritada şu alanda toplayacağım. Neden? İki tane slot var. Şurada üç dördünü beraber toplayabiliyorum. Burada üç dördü beraber toplayabiliyorum ve kestikçe doğuyorlar. Bu benim kendim pratik şeyim. Hani yine daha iyi bir yer, daha iyi bir fikri olan varsa lütfen yorumlarda yazsın. Orayı da deneyeyim. Şöyle hızlıca bir yarım saat olarak ya da bir on beş dakika olarak deneyip neler kazandığıma bakacağım.
Ama onun haricinde size söyleyebileceğim geyik kullanıyorum. Bu geyiğin özelliği, normalde siz gathering yaparken şu alanın içerisinde kalmazsanız yük ağırlığından patlıyorsunuz. Ama geyik kardeşimizin şöyle bir skill'i var. Geyik kendi üstüne yük almıyor. Bizim max load'ımızı arttırıyor. Yani dolayısıyla ben şu geyiğin alanından çıksam bile yine o yükü taşıyabiliyor olacağım. Karakter yoruldum, belim ağrıyor tribine girmeyecek. Şimdi şöyle yaratıklarımızı toplayarak başlayalım. Şu boss'umuzu da aldık ama keseriz, sorun değil. Eleman buzu yağmuru bitmedi. <coughs> Şu hızla topluyorum. Yemek yemedim çünkü yemek <coughs> yüzde beş bine veriyor. Yani yüz tane kesince beş tane deri verecek. Çok önemli değil. Hızlı arttığında şu kırk beşten görüyorum. Normalde bu dokuz tier üçte. Yani ben kırk beş görüyorsam hızlanmış demek. Bu slotu döndüm. Bak şunlar yeni doğdu. Onları kesmiyorum. Yeni doğarlarsa onlar size az deri verir. Hani o biz toplarken dokuzdan geriye sayıyor. dokuz olması için onların biraz doğması, biraz zaman geçmesi lazım. Hani şu dokuzu görmemiz için. Şöyle topluyoruz. Şunu da açayım bakın. Ya şu yine otomatik şey aldı ya. Abi alma. Quick learn alma. Niye quick learn alıp duruyorsun? Evet, onun da olayını bilmiyorum, o niye kapanıyor. Ya. Sen quick learn'ı al. Ama diğerleri almasın. Şunu, şunu, aa bak kaplanı tam kesmemiş. Şey yap, toplamamışım. Birazcık şeyi kalmış. Normalde iki kaplan var burada. Şunu da alalım. Şimdi al, alırken de korkuyorum. Birini kaçıracağım. Uzağa gidecek diye. Önce şu unuttuğumuz kaplandan başlayalım. Önceki videolarda bahsetmiştim. Ben biraz Gathering ile ilgili videolar izledim. Hani ne yapılır, ne daha da önemli, değerli para getirir. Madeni tavsiye etmiyorlar çünkü e, maden fiyatlarını belli bir oyuncu grubu, klan mı neyse artık sabit tutuyormuş. Hani fiyatlar artarsa ya geyik kaçtı ya, geyik kaçmasın diye istiyordum da. Yani artarsa manipüle edip azaltıyorlarmış, fiyatları düşürüyorlarmış. Yani çok getirisi yokmuş. Ama <clears throat> enteresan şekilde de Tier bir taş çok iyi para ediyor. Yani onun sebebini de biraz yani her şey onunla craftlanıyor gibi söylediler. Yani taşı ilerletmenin belki bir anlamı yoktur ama işte tier bir mi iki mi onlar çok para ediyorsa yani yüksek levelde, yani bizim levelimiz yüksek olsa şu tam instant olacak. Yani saniyesinde tıkladığım gibi kesecek, toplayacak. O avantajından faydalanılabilir. Evet, öbür tarafın geyiğini şey, deve kuşuna almışım. Bir deve kuşu eksikti ona. Keşke yanıma level dört bıçak da alsaydım bak. İki bıçak var çantamda. Ee, onun sebebi de bıçaklar çabuk kırılıyor. Son kullanma tarihi geçiyor. Şuraya hızlı koşayım da geyik gitmeden. Ah, yapamadım. Bir de tam tersini deneyeyim. Önce kaplana gideyim, sonra geyiğe gideyim. Hoş, o antilop mu ceylan mı? Geyik deyince daha tier dört olanlar akla geliyor. <clears throat> Bitmeden buna tıkladım. Evet, o geyik şey, o deve kuşu bizim değil. Şunu bak, şeyi de ceylan da. Biri burayı kesmiş, o yüzden ceylanın orada cesedi var. Yani ben ya da ben toplamayı unuttum. Bizim deve kuşları da gelmedi buraya çünkü. Şimdi kaplanı çağırarak başlayacağım ama kaplan ne görmüyorum. Bak şu sıpa gelme buraya, sen öbür grubun deve kuşusun. Orada slotu bozduk erken kestiğimiz için hiç et birikmedi. Şu kaplanlar gelmedi şimdi de. Şuna salça olalım madem hani.
Biraz oyalanmış oluruz. Bir, biri ya da bir şey bu slotu bozdu gibi. Şunu bırakıyorum, o öbür tarafın çünkü. Biz şunu, şunu, şunu alıyoruz. Bir de kaplanı alıyorduk ama kaplan artık doğmuyor. Kaplanı küstürdük. <coughs> Alttaki geyiğe bağlayalım o zaman. Şeye, antilopa. Şu dungeonlar hep aynı yerde mi çıkıyor bilmiyorum ama iki gün önce de şu Corrupted buradaydı. Şu buradaydı. Seni alalım. Ha, kaplanlar geldi. Biri var, diğeri yok herhalde. Bakıyorum diğerini göremedim. Toplayalım. Daily bonusumuzu da aldık. Dursun kitap şimdi elimizde. Şurada toplamadığımız bir şey kaldı mı? Yok. <clears throat> Şimdi gene bir deve kuşu yanlış geldi gibi duruyor sanki. Kaplanı yukarıda göremedim. Şu geyikle bağlayacağım. Antilopla. Bak gene biri bizim bir şeyleri kesiyor. Sesini duyuyorum burada. Ha, neyse. Bak biz bu kardeşim de dericiymiş. O bozuyor demek ki bizim slotu diyorum. Bir şey bizim slotu bozuyor. E bunu da toplamadan mı gitti? Yazık, günah ya. Yani o zaman niye öldürdün hayvan? <clears throat> Bizim şu yukarıdaki kaplan gelmiyor ikidir. Geyik için derken şuna bağlasam öbürleri kaçar mı? Yok, neyse kaçmadı. üç. Yani altı bile olamamış. Çok hızlı gelmişiz. Tamam bak, kaplanlar burada. Güzel slot oldu burası.
Şu kaplanı da alırız. O yine yanlış yerin şey, deve kuşuydu sanki, üç verdi. Bu kaplanın daha yirmi saniyesi var. <clears throat> Öbür slotu biraz o Nadas'a bırakayım, o yirmi saniyede ben şunu keseyim. Bu arada süre de on dakika oldu. Ne kadar toplamışız? otuz K'lık. otuz K burası. otuz orası, beş burası. otuz beş K'lık bir şey toplamışız. Yani altı ile çarpsan iki yüz K anca toplayacağız. Yani şeyde beş yüze yakın yarım milyonu görmüştüm premium varken. Tabii o zaman pay da yemiştim. Premium'dan artı bir de alıyorduk derken kaplan gelmiş. Mesela şey videosu izledim. Ave-, Avalon'da adam kasıyor. İşte Yusuf Yusuf. İşte o mu geldi, bu mu gitti, kapıya yakın olayım falan filan. E ne kazanıyorsun? Saatte bir mil. Ya tamam da zaten premium, adamda bir de premium da var. Premium var. Bütün yemekleri yemiş. İşte podudur, şuyudur, ıvırıdır, zıvırıdır. E saatte bir. E ben Safezone'da yarım alıyorum. E, aldığım strese değmez. Bir de ben noob halimle, yani o tier sekizlerle, ben tier sekizde Safezone'da ben de bir milyon toplardım diye düşünüyorum. Hani T-, bu T ikiler hem çok hızlı toplanıyor hem çok para ediyor. Enteresan şekilde. Refine'ı da denedim bu arada. Bu da hunting yapmanın güzel yanı. Sol üstteki şehirde işte bu M ile başlayan o Matlock muydu neydi adı unuttum. Ee, orada deri craftlamanın bonusu var. Refine yapmanın. O yüzden buradan kesip gidip orada refine yaparsanız bir de yüzde kırk bonusu yapıyorsunuz. T ikiler yine T ikiye para vermiyorsunuz. Bedavadan yapıyor. O yüzden T iki güzel. Ama şeyler biraz... Bak şimdi ikisini birden yaptı. Bunlardan şununa quick olmasını istiyorum. Diğerini istemiyorum. Tamam, bu artık bununla bir işim yok benim. <clears throat> Bu artmasa da olur.
Ya da aslında atması olmaz herhalde. Çünkü bu e, işte tier dört hide'ların. Yo, ben tier dört hide yapmıyorum. Bak ben şunu yapıyorum. Tier üç. Bonus for all tier dört hide skin gear. Ha, bu gear'lara bonus verecek. Şimdi şöyle, bu arada artık tier dört yaptığımız için kıyafetlerini giyip toplasak daha güzel olur ama biz hani böyle başlayalım, bir kıyafetsiz hali bakayım ne getiriyor gibi olsun bu video. Sonra e, birazdan bir de kıyafetleri alırız. Onun için ayrı bir video çekerim. Çünkü ne kıyafet alacağımı da bilmiyorum. Hani çok doğaçlama oynuyorum. İşte sizin YouTube tavsiyelerinizle orada yorumlara yazdığınız şeyleri deneyerek oynuyorum. Yani o zaman en azından şunu bir yarım saate tamamlayalım. Bıçakları da T, T dört almak istiyorum. Yani şu hızı da görmüş oluruz şimdi. T dört bıçakla bu büyük ihtimalle daha hızlı olacak. İşte otuz dört geçe gibi başladım. Yani en azından bir yarım saate tamamlayayım istiyorum ama bakalım. Çok da kendimize eziyet edip düşük şeylerle zorlamayalım. Düşük itemlarla. Özellikle şeyi düşünüyorum. Hani bunun için önemli değil ama e, P V P zone'larda mining bot. Herkes mining bot giyecek demiş. Gather olarak ne yaparsan yap mining bot. Sırf mining botu giymek için de zaten mining'i T dörde kasanlar oluyormuş. Hani böyle şehir efsaneleri ayrıntısının sebebini çok bilmeden duyup duyup size de burada anlatıyorum. Ama altını dolduramıyorum tabii neden. Why because of this yok yani. Şu eleman, bu eleman buranındı ya, bunu keşke onlarla kesseydim. Bak burada kimse doğmadı. Yine bir ufak sağa sola salça olalım. <clears throat> Hem doğmuyorlar hem şeyler az gelmeye başladı. Bir ayarını kaçırdık ya o eleman ulaştıktan sonra buraya. Şöyle biraz yanda şunla şunu bir gruplayayım.
Tamam, şimdi ilk çift kaplanın olduğu yere gidelim. Şimdi bak bu buranın, bu bazen yürüyor yürüyor benim yön algımı bozuyor. Bak kaplanın diğeri yok. Tamam. Bak dokuz olmuş. Kaplan olmuştur. Kaplan bir önceki tur doğmamıştı ama bu üçte kalmış. Bu da üçte kalmış. <clears throat> Demek ki bir üçüncü slot daha bulmak lazım. Hani bu ikisi tam yetmiyor. Hızlı kalıyoruz. Bak, kaplan gelmemiş. Aşağıdaki geyiği de ben yeni kestim. Şimdi bunlar tier'ına göre arkadaşlar doğma süreleri de farklı. Ben o yüzden de T üç haritada geyik kesmemin sebebi inanılmaz hızlı doğuyorlar. O açıdan çok karlılar. Şuranın bir güneyine bakayım, o geyik bu grubun geyiği. Şurada bir slot bulabilir miyim? Burada yok. Şu bizim slotu yaratığın yanında keseyim bari de. Kaplanla şey de gelmedi daha. Şu kap şeyi yaratık reise de bir vurmuşum. Bu buranın da galiba. O bu dokuz. Biri gidiyor yine benim slotu bozmaya. Ya sana vurmayacaktım ya. Bak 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 bu spa bu spa işte bizim şeyi bozan. Bakın üstümde yani bineği çıkarmadığım halde şey ne kadar yüksek. Hatta şimdi bineği çıkarayım, aynı bir şey değişmeyecek. Onu görmüş olalım. elli beş, yine elli beş. <clears throat> Şu bizim kaplanlar doğmuştur. Kaplanlar doğmamış mı? Yok, biri doğmuş. Ama bunu dokunurken deve kuşunu kaçıracağız mı? Neyse kaçmadı. Şu elli dört olsun da hani yirmi dakika şimdi denemiş olup üç ile çarpalım.
Zaten elli üç desem bunları anca toplayacağım. Çünkü birazcık fire de veriyoruz o elemanın slotu bozmasından dolayı. Şimdi biraz daha slot kendine geldi. Şu soldakine bir, bir tur gideyim. Şununla gruplayayım onu da. Tabii eleman gelip sağdaki slotu bozmazsa yine. Şimdi şeyi de deneyebiliriz artık. Hani biz bunu T dörde getirdik artık. Enhanced'ları da ya gitme geyik ya. Bak uzağa da gitmiyorum. Yakında da kalıyor. Niye küsüyor? Bak sen de gelme işte. Öbür deve kuşu gelmeye çalışıyor. <clears throat> Yani dört birleri kovalayabiliriz. Ya da işte üç iki. Onlar da aynı şekilde bir yerde buluyorsunuz. Sürekli orada doğuyor. Kaplanlar gitmiş mi? Biri var. Bak ya bir saniyeyle diğerini kaçırdık. Bak gelme bana doğru kaplan ya. Neyse. Yok toplatmayacak bana. Oğlum bak seni kesmeyeyim diye uğraşıyorum. Sen de <coughs> illa bana. Evet şu alt slota son gidişimizi yapalım. Burada artık yirmi dakika oldu değil. Bak gene şeyler speed aldı gibime geldi. Neyse tamam almamış. Bir an quick learn mi aldı diye tırstım. Biri bir şey yapıyordu. O quick learn kısmına sağa mı tıklıyor, düz mü tıklıyor? Yani sade gathering'e gitsin gibi bir şey yapmıştı buna.
Allah Allah, bunu nereden ayarlamıştı ya? Gördüm videonun birinde şöyle bir şeye basıyordu. Heh, şurada. Tamam bak burada burada burada. Şunları kapatacağız. Sade Gathering'de kullan diyelim. Bu ne? Special, ha, Specialist node, node'la General node. Hani bir de en sonda bir special node'lar oluyor ya itemlar. Tamam. Bunu böyle diyeceğiz. Sade Gathering'de kullan diyeceğiz. Bak Gathering'de aktif. Bunlar da yok. Tabi Gathering'de de şurada aktif olmaması lazım. Şunu bir daha kapatıyorum. Tamam. Gathering'in en sonunda öyle özel şeyin itemlerdeki bir node yok. Tamam, şimdi eşeğimize binip <clears throat> gidelim. Bak yirmi dakikada ekipmanımız iki yüz K'ymış. Yok canım, şuradan şuraya da yürürüz. yirmi dakikada seksen aldık gibi görünüyor. İşte iki yüz elli diyebiliriz saatte. Premium'la yarı yarıya. Ama şimdi T dört itemleriyle ve şimdi ben T dört itemlerim olmadığı için pay da yemedim. Şimdi bir sonrakinde pay da yiyebiliriz. Bir de arkadaşlar geliri arttıracak bir şey. Gathering'e çıkmadan önce bakayım, bak birinci bıçak kırılmamış. iki T dört alsam diyorum. Şimdi bizim Gathering'i yaptığımız yerde şurada kale var. Kalenin içinde tamir edebiliriz aslında. Yani o yüzden illa iki şey tribüne girmeme de gerek yok da. <coughs> Gathering'in yanında arkadaşlar şöyle bir buy order verin. Ben üç bine veriyorum. İşte geyiğe, öküze ve şimdi biraz önce gördüğünüz almış olduğum kaplana. Repair all. Şunları. Vay be, şuna bak. Para ediyor muymuş böyle? Niye iki tane yok benim? Bunların ikisi beraber değil mi? Ha, ikisini beraber sat ayrı şeymiş gibi değil mi? Sell order dersem yetmiş üçten yetmiş ikiden ve beş yüz fark var. beş yüz farklı kim sell order verecek?
yetmiş iki oradan, on bir işte buradan seksen anca aldık. Bakın bunu yetmiş üçten aldım. Sell order verdim mi? seksen üç deseniz on K.
Satisfied? Stay honest.
Evet, şimdi e, burada videoyu bırakacağım. Evet, ben buradan sonra bir yine bir ufak internet araştırması, sonra gathering itemlarını al, podu al, e, öyle dışarı çıkacağım bir de şeyi pay yemeği alıp bir yarım saatlik videoda öyle çekeriz. Ee, önden ben bu videoyu yükleyeceğim arkadaşlar. Bununla ilgili yorumlarınızı, neyi yanlış yaptım, neyi yapmalıyım, işte ne kadar üste yakın yerde kalsam, mesela T dörtleri kesebiliyorduk, uzun sürüyordu ama yani T dördü kessem daha mı hızlı olurdu? Hani öyle deneyimleriniz varsa bana belirtin. Hani bu şekilde bir, bir iki video bu dericilik işini bir ilerletmeye çalışalım. Ayrıca burada sattım, bunu refine etseydim daha mı iyi kazanırdım? O konuda da yorumlar yapabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hepinize iyi oyunlar, iyi eğlenceler.